Sümeyye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor bey.
Bize geldiğinizde ne şikayetiniz vardı?
Kalçamda ve belimde, bacağımda yoğun bir ağrı vardı.
Yürümekte zorlanıyor muydunuz?
Yürümekte zorlanıyordum, eğik yürüyordum.
Böyle yatabiliyor muydun?
Asla yatamıyordum.
Yatamıyorum. Şimdi nedir durum?
Şu an %100 iyileşme. Tamamen, evet, tamamen ağrılar, tamamen geçti ağrılarım.
%100. İddialı bir laf ama. Bütün ağrılarınız geçti.
Hı hı.
%100 tamam. Ne demişler size? Ne teşhis koymuşlardı?
Büyük bir fıtığım var dediler.
Var. Ameliyat düşündüler mi?
Ameliyat.
Ameliyat mı dediler?
Evet, 3 doktora gittim, 3'ü de ameliyat dedi.
Çok önemli bak arkadaşlar, 37 yaşında bir hanım, genç bir insan ve 3 doktor da bel fıtığı ameliyatı diyor. Ve şimdi bize gelmiş 7. seansı, bugün 7. seansını yaptık. %100 iyileşmiş bir hasta. Onun için proloterapi bel fıtıklarında çok etkili bir tedavi yöntemidir. Başarılıdır. Ha %100 mü? %100 yoktur tıpta. Sümeyye Hanım öyle diyebilir ama dünyanın en iyi kliniklerinde başarı oranı %80 ise bu mükemmel.